Arkadaşlar, bugün sizlerle yeni bir oyun oynayacağız. Şimdi robotun oraya ışınlanıyorum. Işınlandım. Hemen oyuna girelim. Girdim oyuna, bakalım. Ha, bir kişi daha şey yaptı. Girdi oyuna. Tamam, hadi bakalım. İnşallah kazanırız. Şuradan gitmek istiyorum. Yok, buradan gideceğim ya. Hadi bakalım. Açılmıyor ya. Aa. Hadi bakalım başlasın. Aa, niye böyle oldu? Herkes öyle gözüküyor. Neyse arkadaşlar, ben oynayayım. Sıkıntı olmaz diye düşünüyorum. Bakalım nerede şeyler. Hemen nasıl bulabiliyorlar hayret ediyorum var ya. Şöyle geçelim. Tamam. Şuradan. Bakalım bakalım. Bir şey gözükmüyor şu ana kadar. Şuradan gideceğim. Şuraya bakacağım. Bulamıyorum hiçbir şey. Bulamıyorum. Neredeler? Evet, bakalım şimdi. Şuraya bakacağım. Bakalım. Evet arkadaşlar, bulamıyorum. Niye bulamıyorum ya? Aa, geliyor robot, geliyor robot geliyor. Kaç kaç kaç. Hemen kaçmam lazım. Ay, kaçtı. Kaçtım şükür ya. Şuraya gideyim. Şöyle bakayım. Şöyle. Yok ya, hiçbir şey. Bulamıyorum.
Arkadaşlar, niye bulamıyorum? Aa, kazandık. Ama ben bulamadım. Haksızlık diye düşünüyorum. Kalk yapayım hemen. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Bay bay.